Programımız devam ediyor sevgili seyirciler. Bu kısacık arada Sayın Murat Bakan stüdyomuzda konuğumuz oldu. Hoş geldiniz Sayın Bakan.
Hoş bulduk.
Şimdi biraz önce Banu Özdemir'i burada misafir ettik. Biliyorsunuz 9 günlük bir gözaltı sürecinden sonra serbest bırakıldı ama hakkında bir iddianame düzenlendi. 1 yıldan 3 yıla kadar da hapis isteniyor. Halkı kin ve nefrete tahrik etmekten. Onu konuşacağız. Yine sıcak bir gelişme, Enis Berberoğlu dokunulmazlıklarının kaldırılması sürecinden sonra o da tutuklandı. Hakkında kesinleşmiş karar nedeniyle. Kemal Kılıçdaroğlu da, CHP lideri Sayın Kılıçdaroğlu da bir süredir bir operasyondan söz ediyor sürekli. CHP'ye yönelik bir operasyon yapılıyor, CHP hedefte diyordu. Acaba bunlar mı kastediliyordu Sayın Bakan baktığınızda? Yani bu yargı üzerinden bir operasyon olduğu fikrine siz nasıl bakıyorsunuz?
Ya aslına bakarsanız arka arkaya gelen tüm süreç değerlendirdiğinizde, yani tüm provokasyonlar, Banu Özdemir işte camilerin minarelerinden Çal Bella çalması, Eren'in olayı Adana'da, evet, onun yaşadığı olay, kilisenin haç kırma olayı, ondan sonra Hrant Dink Vakfı'na yapılan tehdit vesaire, tüm bunları üst üste koyduğunuzda, geriye doğru baktığınızda Türkiye'de bir provokasyonun oluşturulmaya çalışıldığını görüyorsunuz.
Adana'daki, evet. Hı hı.
Dolayısıyla Genel Başkanımızın söylediği budur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik, gündemi değiştirmeye yönelik, partiyi kriminalize etmeye, sokağa dökmeye yönelik bir takım adımlar atılıyor diye düşünüyoruz. Tabii Enis abinin olayı çok bütün bu örneklerin içinde en marjinali.
Evet.
Hepsi hukuksuzluk, hepsi hukukun siyasallaştığını, yargının siyasallaştığını gösteren olaylar. Ama Enis Berberoğlu bambaşka bir noktada. Gerçekten çok üzücü.
Çok.
Türkiye demokrasisi açısından kara bir gündü dün. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşananlar. Enis Berberoğlu benim çok sevdiğim dostum, abim. Çok uzun yıllar birlikte milletvekilliği yaptık. Çok özel bir dostluğumuz var. Gerçekten hem insan olarak üstün vasıflara sahip, hem de Türkiye'nin yetiştirdiği önemli beyinlerden, gazetecilerden birisi.
Evet, elbette biz de gazeteciliğinden tanıyoruz.
Ne yazık ki kendisiyle ilgili Hürriyet Gazetesi'nde genel yayın yönetmenliğini yaptığı gazetede hiçbir şey göremedim.
Evet.
CHP milletvekili olduğundan bahsediliyor ama o gazetenin genel yayın yönetmenliği yaptığından hiç bahsedilmiyor. Enis Berberoğlu cezaevindeyken ziyaretine gitmiştim.
Daha sonra aramızda yaptığımız konuşmadan bir anekdotu kitabına da yazdı. Siz yürürken ben yatarken kitabında. Dedim ki Enis abi, dünyada sol partiler var, sağ partiler var. Muhafazakar partiler var, liberal partiler var. Ama hepsinin ortak değerleri var. Mesela hukukun üstünlüğü Magna Carta'dan beri Avrupa'daki muhafazakar partilerin de sol partilerin de, Amerika'daki Demokrat Parti'nin de Cumhuriyetçi Parti'nin de, Türkiye'deki sağ partilerin sol partilerin ortak değeridir.
Çok doğru. Evet. Evet.
Ama bugün insanlığın üzerine inşa edildiği ortak değerlerdir.
İnsanlığın ortak değeri.
Adalet.
Evet.
Maalesef işte bugün AKP iktidarı o insanlığın üzerine inşa edildiği, uygarlığın üzerine inşa edildiği ortak değerleri yıktı. Zaten uzun süredir tarumar etti de
Evet. En büyük şeyi burada tahribatı adalette yarattı Sayın Bakan.
yarattı. Ve Enis abi onu kitabına aldı. O bizim aramızda geçen konuşmayı. Şimdi son derece üzgünüz böyle bir şey olduğu için. Enis Berberoğlu ile ilgili kararı 18 aydır meclisteydi.
Evet.
Bugün Şentop bir açıklama yaptı. Hukuk faciası. Onun yerinde olmak herhalde hiçbir milletvekili istemezdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı Mustafa Kemal Atatürk'ün makamıdır. O makamdan daha üst gelinebilecek bir makam yok. O makama gelmişsin. Burada yapman gereken adil bir şekilde milletvekilinin hukukunu da koruyarak süreci yönetmek. Ama dün yaşanan o gördüğümüz o ki tamamen sarayın yönlendirmesiyle meclis başkanı Türkiye'nin gündemini değiştirmek için 18 aydır beklettiği kararı getirdi dün ve Enis Berberoğlu'yla beraber iki HDP milletvekilini de milletvekilini düşürdü. Ve Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurusu devam ederken düşürdü.
Evet. Evet. Yani neresinden baksanız skandal Sayın Bakan yani.
Bugün yaptığı açıklamada diyor ki niye 18 ay beklettiniz diyor. Diyor yargı reformu vardı, milletvekili lehine bir durum olabilirdi diyor. Ya insan utanır bunu söylerken. Sen meclis başkanısın. Bu hukuk cehaletidir. Madem senin böyle bir yetkin var, yargı reformu meclise gelecek, bununla ilgili düzenleme yapılacak ya da işte ceza infaz kanunundaki düzenlemeden bahsediyor.
Evet.
Bunu düşünüyorsun da Anayasa Mahkemesi'nde burada hak ihlali kararı çıkabileceğini düşünmüyor musun Sayın Meclis Başkanı?
Evet. Evet.
Ve buna rağmen tamamen hukuksuz, anayasayı ihlal eden bir karar oldu Enis Berberoğlu kararı. Son derece üzgünüz.
Şimdi anayasa diyorsunuz da Sayın Bakan, Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi'nin de bağımsızlığı tartışmalı değil mi? Yani şu anda yüksek mahkemelerin, yani aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin inşa edildiği bir anlamda da değil mi? Yani hukuk ve adalet sisteminin inşa edildiği çatı mahkemeler Danıştay, Yargıtay, Anayasa Mahkemesi, Yüksek Seçim Kurulu elbette.
Yüksek Seçim Kurulu'nu da eklemek lazım buna. Şimdi bakın
Bunlarda da çok büyük tahribat var. Tek adamın isteğiyle atanıyor yine oradaki isimlerde.
Tuncay Bey, Türkiye'de Hakimler Savcılar Kurulu'nu eline geçiren yargı eline geçirir. Bu 2010 değişikliğinde, 2010 anayasa değişikliğinde hani hatırlarsınız mezarlarından kalksın oy kullansın denilen dönemde FETÖ ile birlikte bu anayasa değişikliğini yaptılar.
İşte FETÖ lideri diyordu. Evet.
Yargıya darbe o zaman başladı. Türkiye'de yargı bağımsızlığının ilk asıl en önemli mihenk taşı odur süreçteki. Son referandum da bunun sadece seçim, Türkiye'deki hükümet sistemi değişmedi. Aynı zamanda HSK'nın yapısını değiştiren bir değişiklik oldu. Nasıl HSK'nın yapısı değişti? Hakimler Savcılar Kurulu'nun 13 üyesi var. 13 üyesinin bir tanesi Adalet Bakanı. Bir tanesi Adalet Bakan Yardımcısı. Kim atıyor? Cumhurbaşkanı atıyor. 4 üyeyi daha Cumhurbaşkanı atıyor. 6. Geriye kaldı 7 üye. 7 üyeyi kim atıyor? Meclis çoğunluğuna dayalı olarak AKP Genel Başkanı olarak yine Cumhurbaşkanı atıyor.
Evet.
Siz Hakimler Savcılar Kurulu'nun 13 tane üyesini atadınız. Arkasından Yargıtay'ın tüm üyelerini Hakimler Savcılar Kurulu atıyor. Ne oldu? HSK'yı belirledin Cumhurbaşkanı olarak. Arkasından Yargıtay'ı belirledin. Danıştay nasıl oluşuyor? 4'te 3'ünü HSK belirliyor, 4'te 1'ini Cumhurbaşkanı belirliyor. Danıştay'ı da belirledin. Geriye kaldı Yüksek Seçim Kurulu. Onun da bir kısmını Danıştay üyeleri, bir kısmını Yargıtay üyeleri belirliyor.
Evet.
Yani
Anayasa Mahkemesi.
Yüksek Seçim Kurulu oradan geliyor.
Örneğini söylüyorsunuz. Aha.
Anayasa Mahkemesi de aynı şekilde. Yani Anayasa Mahkemesi üyesi de işte AKP'li olduğu bilinen bir hukukçuyu Anayasa Mahkemesi üyesi olarak atadı Sayın Cumhurbaşkanı. Yani Cumhurbaşkanı atıyor. Ve çok ilginç, yani en önemli şeylerden birisi bu. O Cumhurbaşkanı Yüce Divan makamı olarak Anayasa Mahkemesi'nde yargılanması gerekir. Yani kendisinin yargılanma olasılığı olan mahkemeyi kendisi belirliyor. Dünyada nasıl oluyor bu? Nitelikli çoğunlukla oluyor. Yani meclisten Cumhurbaşkanı atayabilir. Mesela başkan atayabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan atıyor yüksek mahkeme üyesini. Ama o yüksek mahkeme üyesi senatoya gidiyor, nitelikli çoğunlukla çıkıyor. Onun yazdığı makale, yazdığı kitap, geçmişi didik didik ediliyor. Adil mi? Adaletli mi?
Evet.
Herkesin kucaklayabilecek bir yargıç mı? Bu şekilde bizde öyle değil ki. Baştan aşağı yargı sistemi Cumhurbaşkanı belirliyor. Ve FETÖ'nün belirlediği hakimler, savcılar gitti. Şimdi yargıda egemen olan elbette çok ahlaklı, dürüst, namuslu savcılar, hakimler var.
Var. Var. Hakimler var, savcılar var.
Ve bunlar büyük büyük baskı altındalar.
Evet.
HSK'nın, yüksek yargının büyük baskısı altında zor koşullarda görev yapıyorlar.
Doğru.
Ama bir sürü cemaat de oldu yerine. Yani bu FETÖ darbe girişimi yaptığında o generaller Genelkurmay Başkanı dinlediler mi?
O polisler emniyet müdürlerini dinlediler mi? Valileri, kaymakamları dinlediler mi? Dinlemediler. Kimi dinlediler? Kendi şeyhlerini dinlediler.
Evet.
Şimdi başka şeyhlere bağlı müritler adaletin içinde, yargının içinde kümelenmiş durumda. Bir cemaat gitti, o cemaatin yerine bir sürü başka cemaat geldi. Dolayısıyla yargı bir taraftan dini grupların, cemaatlerin etkisi altında, diğer taraftan da tamamen sarayın kontrolü altında. Yani sadece yargı değil, yasama, yürütme, yargı tamamen kuvvetler ayrılığı sona ermiş bir kişinin nezdinde toplanmış durumda.
Evet. Yani Sayın Bakan aslında bu sistemin başındaki o belirleyen tek adam için de çok riskli bir durum değil mi?
Böyle bir sistem yok. Yani böyle bir hükümet sistemi dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu tek adamın egemenliği şahsında topladığı bir sistem.
Evet.
Yani egemenlik milletindir diyoruz. İyi de yasama, yürütme, yargı tek kişide toplanırsa egemenlik millette olur mu? Egemenlik şahısta olur. Hani şahsım dediği, yani egemen benim, her şey benim kontrolümde demek.
Evet.
Biz öyle algılamak lazım.
Evet. Yani millet egemenliğinin üstünde bir irade şu anda söz konusu.
Kesinlikle. Parti parti devlet söz konusu. Zaten olan biten bu. İşte kaymakamın başında durduğu soğanlara ne oluyor diyen vatandaş talimatta tutuklanıyor. İşte o Çavbella'yı minarelerden, camilerden çaldıran değil, onu paylaşan talimat üzerine tutuklanıyor.
Evet.
Yani tweet atan tutuklanıyor, paylaşan tutuklanıyor. Tabii troller var.
Evet.
Troller de hedef gösteriyor bir yandan.
Bu arada biz Banu Özdemir'i konuk aldık, konuştuk ama soruşturma geçiren o kadar çok isim var ki yani bu sosyal medya paylaşımları nedeniyle. Bunu neye bağlıyorsunuz? Şimdi gazeteciler başta olmak üzere iktidarın hedef aldığı kesimler var. Yani doğrular yazılmasın, gerçekler dile getirilmesin. Sosyal medyada biliyorsunuz çok etkili. Bu ekranlar, bağımsız gazetelerde çok çok etkili. Dolayısıyla sürekli bir yıldırma ve baskı süreci medyadan başlayarak AKP iktidarı uyguluyor. Bunun sonunu nasıl görüyorsunuz Sayın Bakan?
Ya aslına bakarsanız bu iktidarın ne kadar zayıfladığını gösteriyor. Halk nezdinde itibarını ne kadar yitirdiğini gösteriyor. Yani zulmü arttıkça, zulmün artmasının sebebi bu. Benim dışında hiçbir şey olmasın, benim kontrolüm dışında bir şey olmasın, onu da ben kontrol etmeliyim, bunu da ben de kontrol etmeliyim. Tele1 de benim kontrolümde olmalı, Halk TV de benim kontrolümde olmalı. Aman ha benimle ilgili, benim istemediğim bir şey yaparsanız ceza veririm, televizyonunuzu kapatırım. Yani basını böyle kontrol etmeye çalışıyor. Milletvekiline diyor ki aman bak benimle ilgili fazla muhalif olursan milletvekilliğine düşürürüm, fezlekeni hazırlatırım, savcılar seninle soruşturma.
Evet.
Bir santim eğilmeyiz. Bir santim eğilmeyiz. Korkmayız. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Yani biz bunun için seçildik. Halk bunun için seçti bizi. Demokrasi mücadelesine devam edeceğiz. Adalet mücadelesine devam edeceğiz. O az önce birlikte üzerinde müşterek olduğumuz insanlığın, uygarlığın üzerine inşa edildiği ortak değerler için mücadele devam edeceğiz. Bunun için bizden farklı düşünen insanlar olabilir. Daha muhafazakar, daha liberal, daha solda, nerede olursa olsun. Tek şeyimiz var. O işte insanlığın ortak değerleri. Bu değerler için biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Evet. Sayın Bakan, şimdi birazdan Metin Hoca'ya bağlanacağız. Size de veda edeceğiz. O da biliyorsunuz az önce ifade ettiniz, Yüksek Seçim Kurulu da aslında bu ülkenin göz bebeği kurumlarından biriydi. Tıpkı Danıştay gibi, Yargıtay gibi, Anayasa Mahkemesi gibi. Fakat o da olağanüstü bu erozyonda bir çürümeye tabi oldu ve hepimiz de eleştirdik. Yani Türkiye'nin yaşadığı bütün problemli seçimlerin kaynağında Yüksek Seçim Kurulu vardı. Metin Hoca da onu eleştiren bir paylaşım yaptı ve şimdi hapis cezasıyla yargılanıyor. Onunla da ilgili düşüncenizi alalım.
Evet. Ya Metin Hoca hepimizin çok sevdiği, saygı duyduğu, takip ettiği. Gerçekten ben o tweetini de o anda okumuştum. Attığı anda Anadolu Ajansı'nın paylaşımlarıyla ilgili.
Evet. Doğrusunu isterseniz hepimiz aynı şeyi düşündük.
Zaten millet Metin Hoca'yı millet zaten bir dahaki seçimde onun doğru söylediği ortaya çıktı.
Doğruyu yazmış.
800 bin oy farkla.
Evet.
Yani İstanbul seçimlerinde yaşanan şey Metin Hoca'nın haklılığını ortaya koydu. Hepimiz Metin Hoca gibi düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Yani Metin Hoca muhalif olduğu için hedef seçildi. Yine talimatla yapılan bir iş. Ben böyle düşünüyorum. Sulh ceza mahkemeleri şu an iktidarın sarayın elindeki sopa.
Evet. Yani Anadolu Ajansı'na sen taraflısın demenin nesi suç? Taraflı işte.
Taraflı taraflı olmaz olur mu?
Yani o da çürüme içinde bir kurum. Atatürk'ün kurduğu bir kurum. Atatürk'ün kurduğu bir kurum. Milli mücadele yıllarında haklı davamızı, kurtuluş mücadelemizi dünyaya anlatsınlar diye kurulmuş bir ajans ve bağımsızlık ve tarafsızlık noktasında Atatürk'ün kesin çizgilerle kendisi de dahil olmak üzere koyduğu bir anayasası var Anadolu Ajansı'nın. Geldiği noktada ortada. Şimdi bunu biz söyleyemeyecek miyiz?
Şu son derece üzücü bir durum. Pirsu Aptal'ın bir sözü var. Bozuk düzende sağlam çark olmaz diyor. Düzen bozuk. Düzenin tüm kurumları da aynı yozlaşmadan müzdarip açıkçası yani. Öyle görmek lazım. Anadolu Ajansı da öyle, TRT'de öyle, Bunların elindeki, şu an sarayın elindeki hangi kurum varsa tüm devlet kurumlarında aynı yozlaşma var. İçlerinde az miktarda gerçekten yurtsever, vatansever insanlar var, işini yapmaya çalışan. Ama onun dışında tamamen yozlaşmış, parti devletin oyuncağı olmuş kurumlardan bahsediyoruz. Anadolu Ajansı da bunlardan birisi ne yazık ki.
Ne yazık ki. Sayın Murat Bakan, çok teşekkürler konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar dilerim.